Otelimiz termal oteldir. Dünyaca ünlü suyumuz var. İtalya'dan sonra Türkiye geliyor. Tabii mineral açısından biz daha zenginiz. Hani bizim de demiyorum, literatürde var bu. Sağlık Bakanlığı Bilim Kurulu tarafından tescil edilmiş bir termal suyumuz var. Yani suyumuz kalitelidir. Bu sporcular ve doktorlar yani gelip şifayı bulduktan sonra bizi tercih etmeye başladılar. Ve her geçen gün de artış gösteriyor yani müşterimiz, misafirlerimiz. Bizim suyumuz şifalı olduğu için, yani kükürt oranı da yüksek olduğu için bundan dolayı kemiğe kadar işliyor. İşlediği için vücut yumuşuyor ve rahatlıyor yani. Kartalkaya'da olan faciada gerçekten çok üzüldük. Ölenlere Allah rahmet eylesin diyoruz. Kalanlara da başsağlığı diliyorum. Hastalara da acil şifalar diliyorum. Türkiye deprem bölgesi olduğu için, bunun bilincinde olduğumuz için depreme dayanıklı yaptık. 3 kat olduğu için yatay mimariye önem verdik. Ve koridorlarımızı açık bıraktık. Yangın merdivenlerimiz, iki tane yangın merdivenimiz var. 82 oda olduğumuz halde. İki tane büyük yangın çıkışımız var. Yangın tertibatı olsun, sprinkler olsun tamamını biz son teknolojiyle yaptık. Yani depolarımız var, 200 tonluk, 220 tonluk 3 tane depomuz var, su tanklarımız var. Evet, yangın hortumları da var, istasyonlar var kaç yerde, yani gerektiği yerde. Yangın söndürme tüplerimizi de zaten bir yılda bir değiştiriyoruz. Bize yakın olan Çermik'te itfaiye yaklaşık 600 metre yakın bir itfaiye merkezi de var. Bize de yakındır 600 metrede.
Hocam öncelikle benim bir soğuk algınlığım vardı. Geçmeyen bir soğuk algınlığı. Ben öncelikle bugün terlemek için suyun sıcaklığından faydalanmak için geldim. Ama türlü türlü faydaları da var. Birçok hastalığa deva olduğu söyleniyor. Kemik hastalıklarına özellikle. Kemiğimin de yumuşadığını hissettim açıkçası. Bir bacak ağrım da vardı. Şu an bir bacak ağrımın olmadığını ya da hafiflediğini söyleyebilirim.
Vücut ağrılarım falan hepsi çok şükür şu an eklem ağrılarım falan geçti abi. Daha rahatım. Yani şu an vücut için geldim. Daha ağrılarım falan geçsin diye daha bir dinamik falan. Onun için çok iyi geldi.
Şanlıurfa'dan geldik ailecek.
Buranın suyunun ünlü olduğunu duyduk. Diyarbakır Çermiği. Kükürt oranının yüksek olduğu ve eklem ağrılarına iyi geldiğini söylendi, önerildi. Biz de bu önerilere cevap vermek için geldik. Güzel bir suydu. Yani dizlerimizin, eklemlerimizin ağrıları azaldı.
Dışarıdan geldiği zaman
Başka bir çıkışımız da var herhalde hocam.
bu da dış kapıya dışarıya çıkan yangın çıkışımızdır. Bak bu da yangın çıkışı.